Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün World of Tanks oynuyoruz. Uzun bir aradan sonra tekrardan World of Tanks'la karşınızdayım. Biliyorsunuz yarın yılbaşı, ben tabii videoyu şu an ayın 31'inde çekiyorum. Yarın tam yılbaşı olacak, yani gece 12'den sonra yarın saat yani yarın yılbaşına girmiş olacağız. Hepimizin yeni yılı bu arada kutlu olsun. Öncelikle bunu söyleyeyim. 2025'e başlangıç yapacağız. Ve 2024'ün son gününde de tam yeni yıla girmeden önce böyle bir World of Tanks videosu çekelim dedim. Bu arada ben niye daha önce World of Tanks çekmedim? Aslında ben daha önceki videoda söylemiştim. Benim bilgisayara bir virüs girmiş, yani bir Truva atı girmişti. Ondan dolayı ben bir süre World of Tanks'a ara vermiştim. Şu anlık herhangi bir virüs görünmüyor oyunda. Ben tabi bayağı tarama falan yaptım şeyle ilgili falan, herhangi bir virüs kalmamış oyunda. Önceden oyunun içinde gizlenmiş virüs. Oyunun içinde yerleşmiş. Ben oyunu birden indirememiştim. Tekrardan çünkü geri gelme durum olduğu için bir de oyunu şey yapmamışım. Şimdi herhangi bir sıkıntı kalmadı. Aradan bayağı zaman geçti zaten. Şimdilik World of Tanks'a uzun bir arasında tekrardan gelelim. Bu arada hesap falan hiç şekilde şey yapmadım bu arada. Daha önceki kaldığım hesaptan devam ediyorum. Zaten en son bize şey vardı. Type 4 vardı falan, her şeyimiz aynı yani. Bütün tanklarımız, ilerlerimiz, her şeyimiz aynı bu arada. Zaten hesap benim hesap Televizyon Pro X. Her şeyimiz yani tafilens falan diyor. Bu arada yılbaşına özel bir oyunca çok iyi oynayamayabilirim. Bu arada ben de uzun uzun sürede oynamıyordum. Bayağı da oyuna ara verdiğim için çok iyi oynayamayabilirim. O yüzden kusura bakmayın. Şimdi abi oyuna bayağı yeni şeyler gelmiş tabi. Yılbaşı yani yeni yıla özel böyle arka plan eklemiş ve abi yeni yıl özelde şöyle 9 seviye GSDOR diye bir tank veriyor. Şöyle bir tank abi. Ben zaten hiçbir şekilde oynamadım. Daha ilk defa oynayacağım. Bir sefer bu tankta bir maç yaptım. Bakın SSB diyor. İlk bir maç yaptım. Bıraktım. Hatta bak bir savaş oynadık. Hatta bir günde premium hesap verdi. Bu adam bir yerden kutu mutu alınıyordu ama dur. Burada bir şey var. Buraya Süleyman vardı burada, evet. Evet, şu an bakın böyle bir yere geldi. Ben hiç bu alanı ilk defa gördüm. Ama bir sürü falan gelmiş bu arada. Ben de böyle kitap aldım. Evet. Private Premium bir tank, evet. Kış basını, evet. Bu ne abi? Ne yapacağız biz? Ha, bu savaş moduymuş. Tamam, bunlar devre dışı diyor.
Aa tamam, devre işte bir savaş modu. Zaten bu evet. Şenlik mi havası falan diyor. Görevler. Ben zaten bakın burada <laughs> farklı şeyler görmüş. Rastgele kaynak. Bunun mesela ne olduğunu bilmiyorum. Bu mesela önceden yoktu. Bu arada oyunun hiç şeyi değişmemiş ya. Aynı abi. Ama işte bayağı yeni şeyler gelmişler. Bak burada yılbaşı kutuları satın alabiliyorsunuz. Gerçek ben tabi ben ücretsiz, evet, buraya şu an geçiyor noktadan ulaşılamıyordu. Burada bir hata var. Burada galiba savaş modu mu? Evet. Daha önceki girdiğimizde. Şimdi abi bir dakika, ben bu tankın özelliklerini yakından değinmek istiyorum. Bakın abi. Bu tank orta tank bu arada, çok önemli orta tank. 390 hasar, 268 delmesi var. Bu arada mevcut mermisi bu tankın altın mermi. Şöyle sert başlı mevcut mermisi altın mermi ve bayağı da ucuz ha, 964 lira. Ben de bundan 15'inde varmış. Buna varım bu patlayıcı hem delme çok hem de çok pahalı. En azından şey değil yani <laughs> tanksına falan değil. En azından tanksına delmesi yükseliyor. Bu normal patlayıcı ve 4000 lira. Çok pahalı bence, buna değmez abi. Bu da normal yüksek para. Bu arada burada iki tane var patlayıcı. HSL'di. Bunu ilk defa bu aynı abi. Niye bu patlayıcı 4000'de, niye bu 100 lira anlamadım. Bunu demesi aşkına hani sonuç olarak ikisi de patlayıcı yani, bu herhangi bir tanksavar mermi falan değil. Üstünde tanksavar falan yazmıyor. Eğer tanksavar olsa bir kere bundan daha yüksek demek olur. Bir kere bu tankın mevcut mermisi Arapça yani altın mermi. Normal zırhlayıcı yok bu tankta. Aynı tankın çok iyi bir zırhı yok zaten. O tank şu ön gövdeden çok rahat yersiniz bu arada ha. Azıcık bir şey para sıfır bir oyun yeni. Bu arada abi şey yeni ekran kaydı programına geçtim. Movavi Screen Editor diye böyle videonun <laughs> ortasında bir filigrini çıkabilir. Onda o yüzden kusura bakmayın. Ücretsiz sürümlü olduğum için o yazıyı kaldırmıyorum. Ben elimden gelen kadar videoda kaldırmaya çalıştım ama bakalım kaldırabilecek miyim? Çünkü videonun ortasında böyle Screen Editor diye bir filigran çıkıyor. O yüzden kusura bakmayın. Bazı görüş açımızı engelleyebilir. Bu arada kamera şeyimiz, facecam'imiz yuvarlak daire içine aldım yani. En azından şu tarafına çok fazla gözükmez. Yani ben yakın zamanda arka planı kaldıracağım zaten. Şimdi böyle değişik bir facecam yaptım ben. Çerçeveyi yuvarlak yaptım. Çünkü kare yaptığım zaman çok fazla hem kapıdan da çok odanın dağınıklığı çok fazla belli oldu. Ondan başka böyle daire için aldım, fazla şeyler gözükmesin ortam, evet. İnşallah ses mes düzgün geliyor. Bu arada çok fazla değişim, evet. Rastgele savaş, hadi bakalım. Uzun zamandır oynamadık bu arada, evet. Sakin sahil haritasındayız. Yani tankımız böyle. Sadece gibi o 268 tane mermi aldım. Ben benim aldım. Onda da bir bak. Şanslıyız. 90 maçta sıkıntı seviyeleri yok.
Abi kaç takımda ayıp bak. Çıkta kaldık abi. Acemilik arkadaş. Acemilik. Uzun zamandır oyunu oynamadı işte, böyle bir daha fare mouse hassasiyeti fazla geldi bana. Ya. Ne oldu buna? Vallahi abi. Aa, Cemilek vallahi arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Ben yapacak bir şey yok abi. Bir sonraki maçta de devam edelim. Vallahi rezil olduk. Neyse abi, uzun zamandır tabi oyun bak bu abi bu. Tank kartı yeni gelmiş. Önce oyunda böyle bir tank yapıyor. GZT %9 bir tank gibi var. Bayağı da bu tank yeni ekrana bak. Şu 6-7 tank var. Daha öncesinde tanklar oyuna yeni gelmiş olabilir ama bak. Ben tabi oyun uzun zamandır oynamayı oyunu şu an 3 ve 4 tane tank eklenmiş. Bak. Hava galiba A ağır tanka benziyor. A, arkadan tarıyor bizi. Ben bu arada bakalım abi. Tanka maçı verebilecek tank tanka çok bir yok. 6-11. Bir tank kaybı almış. Yani spottan düştüler karşı karşıya.
Alet sağlam, hadi gidelim.
Abi kaç çekil abi, bizi buradan spotlar olmaz abi. Bir dakika abi. Bunlar beni ne? Nereden vurdu ya? Yok, kanka, olmaz mı? Ben abi şey atmışım. Şöyle ben kanka kalkmış. Bir tane bir Oo abi iyi bak. Verdik. Adam bize bak sektirdi abi Rom. Rom'dan bir defa sektirdim abi. Allah bak, bak. Adam parça almış. Tankın parçası var ya. Falan. Allah bizim takım iyi götürdü ya. Adamlar çok kötü abi. Bize. Bir sağdan bir soldan. Akıllı değil ben. Tarafa doğru geldi pasta bir defa sıktım ama galiba mermi boşa gitti orada.
Lan obje yok oğlum. Devre adam bana atladı boyunda da geliyor ha. Canavarına aynı gelecek bu arada. Allah.
Güzel atış.
Oo. Adam ne yaptı ya? Adam bana bak. Çarparaktan beni adam indirdi. Bu sefer de bak. Sakın bu sefer bak ben ölmeyecektim. Oradan gelenlere vuracaktım. Of, adam bana patlayıcı mı attı lan? Yo. Niye o kadar abi? Ya derken nokta o ben onu gördü abi. Yukarı çıkmam ama orada nasıl bir korkuyor? Dur. Sadece bir takım at. Adam böyle tam olarak arkadan Gel. Gel. Hadi be abi, abi ben abi çarpatı gelmedim bak gösterici vurdum ama ben bilemedim ya. Burada bir şey kalmış ya. Aslında ben aynı işte vaziyetine. Çekip var. Allah.
Zırhı hasar gördü.
Tamam. Adamlar şu an ben bu adamı abi <laughs> bitirdim, tamam. Çok iyi çok iyi, tamam tamam. Gel. Gel bir daha, gel bir daha. Hadi.
Palet hasarlı.
Allah.
Zırhlarını delip geçti.
Ahmet'e Ahmet'e kaç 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 kaç.
Paleti tamir ettik.
Lan ne yapıyorsun? Yo yo. Bak beni buldu oradan ya. Abi TBT BQ beni buldu oradan ya. Abi kesin ondan böyle oldu. Abi ama takım hiç ben destek oldu yok ama ya. Bak. Abi oğlum sen ne iş yapıyorsun? Bir dakika abi, bunlar acaba ne demek istiyorlar? Ama ben bunlara bir çeviri yapacağım. Telefonda bir çeviri ya yapmam lazım. Bunlar kesin yani. Bilmeden bilmeden bir World of Tanks oynamış olduk. Gayet iyiydi bence. Gösterdi bak. Aa bak adamın benzin deposunu çalmışım ha. Patlatmışım. Bak o T44 gelmese karşına ben onu da şey yapamayacaktım ha bak. Bu arada bakın diğer ki <laughs> GSDOR tankı neresi? Hasar ortamız neresi eşit ha. 1380 ben 1267 arası anasından bak bizden daha kötüleri de var abi. Neyse biz hiçbir şey bulamadık. Aslında ben bir tane <laughs> vurdum ama oyunu saymadı ya. Gerçekten bir tane orada vurdum diye biliyorum ama demek ki vurmamışım. Yoksa bir tane aslında vurmuştum orada ya.
Sayı bana gitmedi ama olsun, fena değildi, bak güzel. En azından abi 3'te 3 sefer isabet ettirdim yani. Bu sefer hepsini şey yaptık yani. Sıçrama sonucu bir sefer hasar atmışız. Fena değil ha. Fena değil. O onda kullanmayanlar var. O onda iyi yapamayanlar var. Bence fena değildi. Bir sonraki videoda tekrardan çekeriz ama artık. Zaten biz World of Tanks'a seri yapmıştık ama dediğim gibi bu virüslerden dolayı, bilgisayardaki sıkıntılardan dolayı oyunu ara vermiştim. Şimdi tekrardan geriye bir döndük artık. World of Tanks'a devam edebiliriz. Hello Neighbor'da gelecek bu arada, zaten oyunu zaten bitirdik, zaten çok bir şey kalmadı yani ama onu devamını çekelim veya da Hello Neighbor 2'yi çekelim, belli olmaz yani. Şimdilik birazcık böyle World of Tanks'tan devam edelim lütfen. Evet, bugün biraz bu kadar. Umarım da keyif almışsındır. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.